Evet sevgili YouTube, hoş geldiniz.
These cards are like chocolate chip cookies.
Bugün sizlerle Fragpunk oynuyoruz.
The more chips, the better.
Şimdi takımımız buradan seçim yapıyor. Kartlara göre oyunun kuralları belirleniyor. Squad defans. Bizim defans başlamamızı mı sağlıyor bu kart seçince, ne oluyor bilmiyorum. Ne oldu? Long dash. Tuhaf tuhaf. Şimdi burada oynayabildiğimiz operatörleri görüyoruz. Benim hoşuma bu random veriyormuş.
I got the converter.
Ee, şu çarı yeni verdiler.
Good to go.
Nasıl yapalım ki? Taretçi değil de o öbür ablamız yok mu bizde ya? Ya onu çaldılar bizden. Ha yok, şu. Bu hem heal basıyor hem smoke var hem tuhaf bir support gibi düşünebiliriz.
Might as well kill.
Round başı bir tık tuhaf başladım ama F P S'im bayağı düşük. Ultra'nın ultrasını al dedim. Atak yapıyormuşuz.
Ugh, much more tedious work.
Bayıldık ona. Kendimize şöyle bir smoke atalım.
Walk in my garden and be healed.
Bunun silahını çalmamız lazım.
Converter planted.
And this goes here.
Ooh, what cards will it make?
Mama's got a brand new.
Aynen.
Uh, you had a good
Takım ölüyor sanki, bir koşalım.
I am reloading. Now you are healed. Ugh, even dead, your face annoys me.
One left. Hunt them down. Or don't. You won.
İlk round'u aldık. Şu an Ultra'nın ultrasında oynuyorum.
Good job.
Bir tuhaf geliyor oyun ama
Uh, go team. You're in the lead.
bayağı iyi duruyor oyun ya.
Surprise.
Sizde nasıl duruyor bilmiyorum ama ben de bir tık kasıyor şu anlık ama sıkıntı yok.
Time to buy some gear.
Ping elli. Şu an R T X vesaire her şeyi full'ün full'ünde oynuyoruz. Turtleback. Ekip Turtleback block bullets from behind. Arkadan yediğimiz mermiden damage yemiyormuşuz. Skiller.
Whoa, cool card.
Bunu seçelim. Şu şey yapıyormuş herhalde. Skill'lerimiz daha hızlı yapıyor. Ha, random bir silahla başlamamızı sağlıyormuş o öbürü. Adamlar max yirmi beş H P daha fazla başlıyormuş. Ee, başka şu karakteri deneyelim.
Never in doubt.
Silah direkt round başı seçebiliyor muyuz? Seçebiliyoruz bu arada. Şu daha mantıklı bu arada. Her zaman açıkmış. Oyunun en güçlü silahı bence bu şu an. Hem damage'i hem şeyi çok güçlü. Ee, bayağı O P bir silah bu arada bakınca. Umarım sesle şey görüntü senkrondur.
Let's see some inner peace.
Ultra alınca bir tık delaylı geliyor gibi gözüküyor size ama umarım bir sıkıntı olmaz. Bu silah bayağı O P bu arada. Böyle çift zoom'u olan bir oyun.
Can't see.
Oyunun şeyi çok...
But what your
Oy bayıldık. Onda D M R silah varmıştı. Ağzımıza vurdu iki mermi.
Revealing.
D M R iki falan atıyor herhalde. Özellikle de bir tane bu on beş mermili D M R daha fazla vuruyor. Bak bizim adam arkayı koruyor şu an. Map'lerini çözmek lazım ama oyun bayağı tuhaf. Orun lan? Arkadan geldi. Diğer arkadaşımıza geçebiliyoruz mu? Q ile switch players diyor. Ne yapıyorsunuz lan?
That's it. Coming to my scope.
Böyle küçük tareti olan bir karakter var. O birinci çar. Oyunun sesi bir tık fazla yüksek geldi. Normalde o kadar fazla değildi ama.
<sighs> They can't
Ne bak, sırtında kaplumbağa var lan. Oo, sniper neymiş lan öyle?
I
One enemy left.
Çok iyi temizledi bizim adamlar. Geldi solunda. Sağında lan.
Installing the converter.
Bir kapı varmış gerçi burada.
Your team's pretty small now, huh?
Ha, geldiğimiz yerden geldi. Vurabilecek mi bizim adam? bir ve bir. Orfux clutchleyebilecek mi derken karşı rakip bir round daha çalıyor bizden. Buradan tasklarını görebiliyoruz. Oyun şu an playtest'inde arkadaşlar. Oyunu alabilirsiniz. Şu an ücretsiz Battle Pass'ini alabiliyoruz ve o ana oyunu da taşınıyormuş kırk level'a kadar kasarsak.
Oh no. Even
Her skin'i elde edebiliyormuşuz.
century rhyming
Onun denemesini yaparız. Ben şöyle bir tık ayarlarımı e, default'a çekmeye çalışacağım ama nasıl yapacağız onu bilmiyorum.
I can't wait to use these on everyone.
Şöyle D reset desem, confirm desek, ve crashletmeden çekebilirse çok rahatlatır bizi.
Shop's open. You know, it's just wild what these cards do.
Neyi seçti bizim takım?
Double the cards, double the fun.
Death Embers. A Reaper appears behind injured enemies, slashing anyone in range. Neye verdik? Hiçbir fikrim yok. Oyunun kurallarının değişmesi çok tuhaf. Şu drone olan karakter bu bu arada. Şu çok tuhaf. Bu karakterin adı neydi hatırlamıyorum ama bayağı O P o. Biz yine şu support gibi oynananla oynayalım.
I've got the converter.
Şimdi bir tane silah kaybetmiş olduk. Yine Assault'tan devam edeceğim. Ee, hem ikinciyle pistol artı smoke veya flash çekebiliyoruz. Şunlar pistollerimiz hem smoke veya flash gibi çalışıyor.
Oh, we are like host and relative.
Çok tuhaf bir oyun ya.
We both know who is richest, huh?
Yine atak yapıyormuşuz. Bıçakla koştuğumuzda hızlı koşuyor muyuz? Sanırım koşuyoruz. Şu an bir tık daha ayarları default'a çekince daha iyi oldu. Şöyle zoom yapalım. Karşıya bir sprey çekelim ya.
Too bad you were not better. Good to go.
Bu ne lan? Oğlum buraya nasıl sokturuyorsunuz bu adamı ya?
Bu adamlar öğlen erken mi geliyor buraya, onu anlamadım bu arada. Bizim adamlar ya da bakmıyor mu? Geleyim bura. Bu karakterin skill'i direkt sniper galiba Reki'nin.
Time to level the visual playing field.
Onu satayım, o ne lan?
Lose, you learn.
After all is done.
Şu hard sağa geçirdikleri adam ağzımıza sıçtı bu arada. Round'u kaybettirdi direkt bize.
Come on, come on. You can turn this around.
Hmm, bu direkt kendi geçebiliyormuş görünmez olup.
Unseeable is untouchable.
Ya da karakterin skill'i mi bilmiyorum. Oyundaki skinler falan çok tuhaf ya bu arada.
Shop's open.
Aşırı tuhaf. Aha, karşı rakibin kafası koca kafa oluyor.
Oh, I bet that card will be amazing.
Bunu da vuramıyorsak artık vuramayak ya gerçekten. Aa, site'ı silebiliyorsun lan. Oha, oyuna bak. Hmm, tek site oluyor. Biz defansa geçmişiz ama. Ha, daha iyi. Şimdi bize güzel bir sniper lazım o zaman. Bir one tap attık. Bak şu L M G çok hoşuma gitmişti. Diğerleri kapatıp oynarız direkt. Bu L M G Ying'in L M G'sine çok benziyor bu arada. Bayağı tatlı bu arada. Bakalım. Şimdi on saniye teleport süremiz var. Buradan teleport olamıyor muyuz mesela? Olamıyoruz sanki. Bu ne lan? Use slot machine. Ha, buradan slottan random silah da veriyor.
Let's see some inner peace.
Bakalım. Defans A B exit var. Buradan gelebiliyorlarmış. Şöyle bakalım.
I got tired of
Bir kill.
Ah, two kills. <laughs> Good value.
Çok iyi start. Kafaları büyümedi sanki ama.
There's just one enemy left.
Triple kill.
Hope that helps.
Sağımızdan geliyor. Şuraya bir smoke atalım. Bakın şöyle görün.
I always bring enough.
Bakın silah smoke atıyor böyle. Bayağı tuhaf bir skill. Bu karakterin skill'i ne yapıyor bilmiyorum. Enemy detect diyor.
These are my specialty. Allow me.
They can't hide.
Now to sizzle their bacon.
Reloading.
Skill charged. Patience.
Hmm, bunlar bize skill veriyormuş ekstra. Nişan olarak gittiğimizde ayak sesimiz yok gibi ama. Emin değilim. Şey B arkasında adamı gördük minimap'ten. Biz neredeyiz? Çok uzağındayız. Arkalıyoruz şu an. Koşuyorum direkt.
Reach out. Their streak
You
Burada bizimkiler.
is fizzled out.
Minimap'i görüyor musunuz siz? Görüyorsunuz.
Now to make their lives in.
Bayağı smooth yapmışlar oyunun gameplay'ini ya. Kafaya bak.
Two kills.
<laughs> Kafalara bak.
<laughs> Good value.
Bizdeki adamın kafası böyle büyük değildi sanki. Büyük müydü yaş? Bir yazsanız onu, ben ben mi algılayamadım?
Time to buy stuff.
Allah Allah. Headshot master. Headshot damage yüzde on daha ekstra pet.
Power that card up with shard points.
Aa, silahlar ücretsiz oluyor.
Three new rules? I'm getting dizzy.
Bu üçünü de mi alabiliyoruz şu an? Ne oluyor ben anlamadım. Mesela biz bir tane verebiliyoruz.
Ha. Ne kadar puan biriktirirsek ona göre alabiliyoruz. Anladım şu an mantığı.
Huzzah.
Pompalıya göre ha, bu el zaten her şey free. Şu silahı yine alalım. Şu oto pistol. Flash artı böyle yapalım bir daha. Bir daha agresif bir oyun deneyelim. A'nın oraya bu sefer hem flash atalım yine aynı şekil. Üstten flash gibi. T'yi kullanalım. Ulti gibi şeyi. Marklamayı. Şöyle.
Time to come.
Bu.
Finally, animals fit.
Bunu attık. Şunu flash'a attık. Daldık.
I love it. Double kill. Excellent.
Map'e bakacağım diye ölürsem küfür ederim.
Ha!
Peki.
That felt great!
Bizim adam bir tane ölmüş burada. Diğerleri B arkası bence. Might be B, B, B behind.
Smoke? Pathetic.
Bence B arkası diğerleri. Böyle gittiğimiz zaman evet.
Recharged.
Bunun sesini duyuyorlar.
Now.
Converter planted.
A'ya kurmuş.
Just one enemy left. They must be so stressed right now.
Sesini duymadık lan onun.
None of these will miss.
Bak burada bir şeyler düşmüş. Bunlar adamın utility'si olabilir mi ki? Damage vuruyor onlar böyle bildiğiniz trap gibi.
I always... Vision compromised. I'm defusing.
No, the light.
Nasıl defuse ediyormuşuz bakayım. Oha lan oyuna bak.
I click. You won!
Not the most challenging of queries, perhaps.
Bir daha şöyle bakma da vardı sanırım.
The paycheck.
Nasıl bakıyorduk? U'yla.
Your number is higher than their number. Yay!
Şu an ayarlar Epic'te olması lazım. Görüntü nasıl sizce? Biraz önce ilk oynadığımızda mı iyiydi? Yani Ultra'nın Ultra'sıydı.
Time to buy some gear.
R T X vesaire çıktı. Ama altmış F P S oynatıyor. Hani yüksek kartlarda iyi oynanabilir belki. Ya da optimize de edilebilir belki daha.
And now, your world.
Şu an biz para verebiliyor muyuz mesela? Ben neredeyim? on iki tane puanım vere-, verelim hepsine.
It's a whole new world out there, babies.
Bak gördünüz mü? Buradaki puanlarla kartlara verebiliyoruz para. Burada kartların da esprisi olabilir. Bak pompalılarda Dragon Breath varmış ama bu silah daha güçlü olduğu için almayacağım.
Match point, you got this.
Let's mess
Match point'miş. Bu round'u alırsak kazanıyoruz. Yine aynı piki yapalım. Ya da Dragon Pellet'i deneyelim mi ki ya?
Who am I going to annihilate with you?
Dragon Pellet deneyelim ben. Pompalıyı merak ettim. Çünkü güçlüydü.
Reloading.
Yanımıza da bir tane bu pistolden alsak yeter bize.
I'll give them a head start.
Aynı piki atamayacağız. Ee, bir tane Q buraya bırakalım. Neyse bu bilmiyorum ama.
Now to sizzle their face.
Trap olabilir bu.
Time to call. We can have them run.
You don't think I had
Mark gun.
Ananı satayım.
See how.
Oğlum hepsi burada lan. Bayağı vurduk demek ama bu arada. Baksanıza bak. seksen bir yirmi iki. Arkadaki trap'imizi yiyecek. Bizimkiler vurdu mu ki acaba? üç ve dört ölüyor bizimkiler ama. Demek hiç vurduk bayağı.
Got him.
Çok iyi.
Good job. One left. Hunt them down.
We've lost a precious soul.
Bu oyunun gameplay tuhaf ha.
No, or don't. Avenge your team. You're their only hope.
Bakın o trap mesela. Bizimki clutchlayabilecek mi? Oy, good night.
I like eye contact.
Oğlum çok iyi lan oyun. Ben beğendim ha. Oyunun movement'ı bayağı tuhaf.
They're dead.
Lost a precious soul.
Şu an bu arada sensitivity falan hiçbir şey ayarlı değil. Training Grounds'u var. Custom maç kurabiliyoruz. Her şeyi var oyunun şu anda bu arada. Umarım oyunun sesi sesimi bastırmıyordur.
Another day, another match.
M V P Rekki diyor. Up and Comer. Profesteyim. Böyle beğenebiliyoruz. Benim dediğim karakter bu bu arada. Hem rakiplerin olup olmadığını söylüyor. Aynı bizim karakter gibi. Bir de biraz önce teleport olan da buydu galiba. Karakterlerin çok tuhaf esprileri var ya. Ha, level atlamak kolaymış. Battle Pass ne kadar veriyor ona bir bakayım. Ha, bir maç veriyor. Ee, Battle Pass'i kırk level'a kasılıyor arkadaşlar. Bak yeni kartlar falan geldi. Bak Dragon Breath. Sanırım oynadıkça bu kartların oyuna denk gelmesi mi artıyor bilmiyorum. Nasıl çalışıyor. Ha bak shard kartlar şimdi geldi mesela. Handbook ne diyor? Completing matches unlock random shard cards, so keep up the fight. yüz on bir tane kart tipi varmış. Oha. Clone tag. Teammates can choose the same lancer. Oo, aynı karakteri seçebiliyoruz. Eğer O P bir karakter varsa aynısından bir tane daha alabiliyoruz. Hani o kadar bilgim olmadığı için oyunda tam detaylarını bilmiyorum. Burada şu üsttekiler sanırım hani kaç seviyede hani iki üç tane basıyorduk ya, biriktirmemiz gerekiyor. O sarı para gibi işte, neyse bunun adı. Ee, ona göre hepsinin güçleri var. Ha, bilmiyorum, oyun bence mantığı çok tuhaf. Bu kartlarla oynayabilmek böyle. Hani random atması kartları oyunun düzenini ve dengesini bozar mı bilmiyorum. Hani böyle şey olur ya. Hani çok iyi kart gelir, maçı taşıtır yani, anladınız mı? Öyle tuhaf bir sistem olabilir mi bilmiyorum. Şöyle müzik sesini kısalım biraz. Sesimi bastırıyor gibi geliyor. Ee, sensitivity aynı mıymıştı mesela, ona bakalım bir hemen. Sense çok tuhaf geldi. Ha, look sense falan var. Yani yüksek ihtimal aynı değildir. İlla ki bunun farkı vardır. dört yüz D P I oynuyordum. Biraz yavaş gibi geldi şahsen. Ya da A D S'te falan hızlanıyor. Biraz zoom yapıyor. Onun etkisi de olabilir. Kamera sensitivity'den falan da belki değişiyor. Aynen. Her scope ayrı sense yapılabiliyor.
Ee, grafik tabini şöyle göstereyim. Grafik ayarlarında bayağı tuhaf ayarları var. Hani D L S S değil de başka bir şeyleri kullansak belki daha hem görüntü iyileşip hem daha güzel olur mu bilmiyorum. Refleks teknolojisi var, R T X var. R T X açıkken altmış F P S. Daha fark var mıydı? Siz oradan anlarsınız videodan. Onun yorumunu yaparsınız bana. Hani görüntü bence çok daha garanti, böyle keskin ve tuhaf duruyordu. Güzel duruyordu ama altmış F P S olduğu için, akıcı olmadığı için algılayamadım çok. Ee, onun dışında şeyi anlatacaktım. Oyun şu an e, kapalı betasını kazanırsanız, hani oynarsanız eğer şöyle göstereyim. Battle Pass'inden şu para oyunun içerisindeki premium currency gibi düşünün. Bu ana oyuna taşınacak mı bilmiyorum ama all premium rewards are carried through the game's launch. Yani oyun çıktığında premiumlar direkt ana oyuna gelecek diyor. E şimdi e, biraz bir şey oynasanız hani bir level atlayınca beş yüz kredi veriyor. E şu an zaten Battle Pass yüz kredi açılıyor. Bakın buradaki şu an bende zaten var. Bu herkeste mi böyle bilmiyorum ama e, zaten beş level'a geldiğinizde free veriyor şu an. Açıp premium bu skinleri falan alıp ana oyuna taşıyabilme şansınız var. Bu bıçağı falan. Oyun tutarsa ekstra para edebilir belki. Böyle bir skin veriyor aynı şekil. Bir de bunu veriyor. Hani oyun güzel gözüküyor. İlk izlenim olarak ben bayağı beğendim. Oyunun hissi çok ilginç böyle. Hani rank vesairesi de on level'da açılıyor. Hızlı kasılıyor. Bir level'da üç level atladık. on level'da açılıyor. Rankını da oynarız bunun. Bizim ekiptekiler çıkarttıysa deneriz. Hani günü çok kısıtlı. O çok büyük sıkıntı oldu. Ee, Discord yok. Hani Discord'dan falan birlikte belki bir iki maç bir iki maç her gün girip kasılırdı her türlü. Hani kırk level zaten Battle Pass kasılır gibi tahmin ediyorum. kırk oyun oynarsın en az. Bir on on beş günü var çünkü. Ee, sanırım yanlış bilmiyorsam yirmisine kadar açık betası devam ediyor. Şurada detayları yazıyor mu? Bakayım bir. Ee, indirip deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hani direkt veriyorlar mı bilmiyorum. Bizim Eren'e verdiler gibi gördüm ama oynadım oynayam oynayamadım mı bilmiyorum tam. Ya böyle bir şey veriyor. New Lancer are excluded. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum. yüz diyor mesela. Ha, direkt karakter açmamızı sağlıyor. Ben bu kısmeti beğendim. Aynen bak, bu kısmet benim dediğim. Bu bayağı O P bakın. Şu, şunlarda karakter açabiliyoruz. Ben bunu açacağım direkt.
Victory is foreordained.
Bu attığı o karı beyaz topla her ki map'in her ki range fark etmiyor. Map'te nerede olduklarını görebiliyormuşuz bu skill ile. Aşırı O P bence ya. Yani o çok tuhaf geldi bana. Emote'lar varmış in game. Silahlara bakma var. Skinlerini göstereyim şöyle detaylı bir de. Shortcuts bu kısım. Ha bak, rankta kullanabileceklerimiz ayrı mı acaba? Yoksa hepsi her türlü kullanabiliyor muyuz bilmiyorum. Bullet crates for.
Yani şu kart mantığını tam bilmiyorum. Bak burada relic diye bir şey var bir de. on beş level'da açılıyormuş. Onu da bilmiyoruz detaylarını. Şöyle skinlerini göstereyim ekstra. Bence skinleri falan oyunun bayağı tatlı duruyorlar bu arada ya. Hani in-game ince ayarlarla böyle daha net bir detay yaptığımızda merak ediyorum. Ya şimdi bir de bakın şu detay da var. Oyunu neden ee, mantıklı geldi? Development Build'de kasıp eğer bunları da açıp bunları da taşıyorlarsa çok O P geldi bana. Yani çünkü bunları da alıp direkt ana oyuna taşırlarsa çok O P. Ya da burada ucuz yapmışlar ki işte Battle Pass'i kasan herkes skinlerle oynayıp deneyebilsin diye mi yaptılar bilmiyorum. Yani ama bence oyun bayağı bir inanılmaz yapmışlar gibi geliyor. Ki bunlar mesela oyunda belki çok değerli bile olabilir ilerleyen süreçte. Oyun oynanır mı? Ne diyorsunuz? Bir yorumlarda belirtin bakalım. Ee, C S turnuvası olacak. Sanırım on dördünde yanlış hatırlamıyorsam. Onun da yayını canlı yayında Kick'te yaparız yüksek ihtimal. Eğer bir kısıtlama vesaire yoksa. Gelip desteklemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet. Sizi öpüyorsunuz bakın.